Efendim herkese merhabalar. Öncelikle dün için özür diliyorum. Dün maalesef böyle saçma sapan bir şikayetten ötürü yaklaşık 7-8 saat kadar gözaltında kaldım. İşte önce karakol safahati, arkasından da adliye safahati, sonra savcıya ifadeyi verdikten sonra işlerim bitti ama yayına geç kaldım. O saatten sonra yayını bitiremedim maalesef. Hazırlanamadım da zaten. O yüzden dün için özür dileyelim ama 3 aşağı 5 yukarı aslında dünkü gündem neyse bugünkü de onun gibi şekillendi. Öncelikle Suriye fotoğrafı her geçen gün vahametini arttırıyor. Yani dramatikleşiyor. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Tuhaf bir şekilde HTŞ ve Suriye Muhalif Ordusu gerçekten inanılmaz hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii bir yandan da arka planda diplomatik ataklar, görüşmeler, kamuoyuna yansıyan yansımayan adımlar ilerliyor. Fakat resmi söylemin dışında bugün Erdoğan bir noktada bir yerde bakın şöyle bir açıklama yaptı.
Tabii İdlib, Hama ve Humus, hedef tabii Şam. Muhaliflerin bu yürüyüşü şu an itibariyle devam ediyor. Biz de bunu gerek istihbarat gerekse bütün medyadan takibini yapıyoruz. Tabii temennimiz kazasız belasız bir şekilde Suriye'deki bu yürüyüş devam etsin diyeceğim. Ama terör örgütleriyle birlikte oradaki bu direniş devam ederken bizim de hatırlarsanız Esed'e bir çağrımız olmuştu. Gel görüşelim ve Suriye'nin geleceğini birlikte belirleyelim, tayin edelim demiştik. Ne yazık ki tabii Esad'dan bu işe olumlu bir cevap alamadık.
Yani şimdi bu ifade çok bence sorunlu bir ifade. Neden? Yani bir kere temennimiz diyor kazasız belasız bir şekilde Suriye'deki bu yürüyüş devam etsin. Yani aslında bir devletin başkanı, hele ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde devleti doğrudan temsil eden, bizim yeni anayasamıza göre bir kişinin, bir liderin yani ilerleyiş aynen bu şekilde devam etsin. Hani sıra Şam'a gelsin demeye getiriyor. Tabii zaten söylüyor. Diyor ki İdlib, Hama, Humus, hedef tabii ki Şam. Yani adeta Türkiye'nin terör örgütü olarak kabul ettiği ki bu ilerleyişi asli unsuru Heyet Tahrir el Şam yani Colani, Ya onun adeta kumandanı gibi, Türk ordusunun mütemmim cüzü gibi. Hedef tabii ki Şam. Muhaliflerin bu yürüyüşü an itibariyle devam ediyor. Biz de buna gerek istihbarat gerekse bütün medyadan takibini yapıyoruz. Tabii temennimiz kazasız belasız. Burada herhalde laf ağzından kaçtı. Çünkü yani sonuçta bombalar patlıyor, insanlar ölüyor. %50'den fazla ölü var şu ana kadar. Kazasız belasız olmaz bir savaş. Savaş savaştır. Bu yürüyüş devam edecek, etsin diyor. Bizim de hatırlarsanız Esed'e bir çağrımız olmuştu. Gel görüşelim, Suriye'nin geleceğini birlikte tayin edelim demiştik. Ama ne yazık ki Esad bu işe olumlu bir cevap vermedi, cevap alamadık. An itibariyle İdlib'den sonra Humus yine muhaliflerin elinde. Şam'a doğru bir ilerleyiş söz konusu. Şimdi ifade bu. Yani muhtemelen irticalen konuştuğu için, yani ortada bir prompter olmadığı aşikar, dış mekanda konuşmuş. Böylesi bir açıklama yapmış. Şimdi haritaya bakalım istiyorum bir. Çünkü bir de fiili durum, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada yaptığı konuşmada çizdiği tablo, yani bizim komşumuz olan bir ülkede muhalif olan unsurların yürüyüşünü takip etmekten ziyade adeta bunu sevk ve idare yapıyormuş gibi, ki işin aslı sahada, pratikte de böyle. O zaman şöyle bakmak gerekiyor bu haritaya. Burada şu anda aşağı yukarı Türkiye, Suriye'nin neredeyse 5'te 1,5 ikisi kadar bir yeri topraklarına katmış düzeyde. Yani fiilen bizim kontrol ettiğimiz alan neredeyse yarısını Suriye devleti kontrol ediyor. Ciddi bir kısmını YPG kontrol ediyor. Kalan kısmını da aslında muhalifler, yani Kürtlerle ayırarak söylüyorum. Kürtlerin kontrol ettiği kısım görece biraz daha küçük. Ama yani Türkiye burada resmen toprak kazanmış vaziyette, eğer o gözlükle bakarsak. Şimdi yarın bu arada Katar'da Astana sürecindeki 3 ülkenin, yani İran, Rusya ve Türkiye'nin Dışişleri Bakanları buluşacak. Muhtemelen tabii bu konuyu konuşacaklar ama bu süreçte bence en ilginç olan şey şu oldu. Birleşmiş Milletler'e göre, Avrupa Birliği'ne göre, Türkiye'ye göre terör örgütü kabul edilen Heyet Tahrir el Şam'ın lideri Colani Batı medyasına, CNN International'a bir söyleşi verdi. Söyleşi yapan kadına demokratik süreçlerden bahsetti. Yani merak etmeyin, biz demokratik süreçlerle ilerleyeceğiz. İşte daha hani seçime dayalı, yerel unsurların ön planda olduğu bir yapı, siyasi bir yapı çerçevesi çizdi.
Yani bana çok açıkçası şey gelmiyor, inandırıcı gelmiyor ama bu neyi çağrıştırıyor bize? Bugün Serdar Turgut'un köşe yazısı çok enteresan. Şimdi Serdar aslında şundan dolayı önemli. Zaten önemli bir gazeteci benim için ama yani bu süreçte niye önemli? Trump'ın ilk 4 yıllık iktidarı zamanında Washington'da, Amerika'da Serdar çok yakın takip etti. Dolayısıyla Amerika'da, Washington'da, o koridorlarda, Pentagon'da, Beyaz Saray'da, işte Kongre binasında, Dışişleri Bakanlığı koridorlarında aktörleri tanıyor. Think tank kuruluşlarını tanıyor. Yıllara varan bir deneyimi var. Dolayısıyla diyor ki yani bana özetle bugünkü yazısında bana diyor komplo teorileri kuruyorsunuz gibi yorumlar yapılıyor. Öyle algılıyorsunuz. Oysa ki diyor ben veri üzerine konuşuyorum. Hatta diyor ben diyor bundan bir süre önce Amerika'da görev yaparken bir Amerikan devletinin elindeki bir haritayı gördüm. O haritada bir Kürdistan vardı. Buna komplo teorisi dediler ama bu gözler bunu gördü diyor. Ve daha sonrası şu iddiayı ortaya attığını söylüyor. Trump'la Putin Kürt devleti konusunda anlaştı diyor. Bakın altını çiziyorum, anlaştı diyor. Ve bu anlaşmanın perde arkasındaki gelişmeleri Washington'da hangi saatte nasıl olduğunu yine yer ve gün vererek saat saat anlattım. Buna da komplo teorisi dediler diyor. Ve Trump'ı destekleyen neokonların, neokonservatistler dedikleri evangelist koalisyonun, tabi buradan böyle evangelist falan deyince iş bir anda conspiracy, böyle işte bir takım oyun teorileri ortaya giriyor. Değil. Hakikaten evangelist neokon bir konsorsiyum var Amerika'da. İktidar içinde değil, iktidara yakın. Şu anda hele Trump'ın 20 Şubat'ta, 20 Ocak'ta özür dilerim, koltuğa oturmasıyla, görevi devralmasıyla bu koalisyonun ana unsurlarını biz zaten Amerika'da göreceğiz. Ve diyor ki bunlar bizim bölgemizde çok büyük bir savaş çıkartacak. Bunu söyleyen kim? Serdar Turgut. Neye dayanarak söylüyor? Oradaki saha tecrübesine dayanarak söylüyor. En son diyor 2 Aralık'ta HTŞ'nin yani Heyet Tahrir el Şam'ın bir İsrail-Amerika planının parçası olabileceğini yazdım. Buna da komplo teorisi diyenler çok fazla sayıdaydı. Ama diyor ben bunun böyle olmadığını düşünüyorum. Nihayetinde ortada bir Kürt devleti kurulacak ve İsrail bu hazırlığa, yani bununla bütünleşik olarak davranacak. Buyurunuz efendim, dakika bir. Bugün görüntüler geldi. Şu anda Golan Tepeleri işgal altında, yani Lübnan'ın, pardon Suriye'nin Kuneytra bölgesi yanılmıyorsam, Kuneytra'ydı askerden arındırılmış, insandan arındırılmış bölge. Golan Tepeleri son derece stratejik. İsrail buraları işgal etti çünkü orada su kaynakları var ve şu anda oradaki mevzileri tahkim etmeye başlamışlar. İş makineleriyle görüntüsü var.
Diyor ki yani burada diyor bir Kürt devleti kurulacak. Şu anda zaten baktığınızda çok net bir şekilde bir fotoğraf şekilleniyor. Her gün bu fotoğraf bir nebze daha şekillenmeye başladı. Adım adım şekilleniyor. Ve James Jeffrey'den bahsediyor. Türkiye'de çok iyi tanınan emekli eski büyükelçi. Suriye özel temsilcisi olarak atamıştı James Jeffrey'i. Ve diyor James Jeffrey HTŞ dahil olmak üzere bütün muhalif unsurlarla görüşmeler yapmıştı. Ve çok çarpıcı açıklamalar yapmıştı bugüne dair, bugünü öngörerek. Ve diyor ki PBS televizyonunda 2021 yılında İdlib'de var olan seçenekler arasında HTŞ'nin en az kötü olan seçenek olduğunu açıklamış ve Jolani'yi terörist sayılmaması gerektiğini, gerekirse de Trump'la çalışabileceği konusunda başkanı ikna edebileceğini inandığını söylemiş ki bugün CNN'in International'ın gidip Jolani ile bir röportaj yapması, Jolani'nin böylesi ılımlı mesajlar veriyor olması bir büyük planın devreye girdiğini gösterir. Bu plan ne? Bu plan BOP, Büyük Orta Doğu Projesi. Adım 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 gerçekleşiyor ve çok süratli bir şekilde gerçekleşiyor. Yani önceden kurulmuş bir makine düşünün. Bir harita üzerinde bütün o piyonların, işte bir takım unsurların hangi gün nereye ne şekilde geleceği, o haritaların nasıl şekilleneceği, sınırların nasıl yeniden çizileceğini bir planı var belli ki. Ben de 30 yıldır bunu duyarım, bilirim, konuşurum. Bunu gören, bu haritayı gören tanıdığım politikacılar var. Bu haritayı Washington'da Abdullah Gül başta olmak üzere bazı siyasilerin huzurda, New York'ta hiç unutmuyorum, 5. caddede bir binada, yanında da Abdullah Gül'ün bazı bürokratlar vardı. Bu harita üzerinde konuşulduğunu gören, bilen bir bürokrat var benim tanıdığım. Bana bunu söylemişti. Elimde bir delil yok ama bütün bu fotoğrafın taşlarını birleştirince gelen süreç zarfında nereye doğru gittiğimizi görebiliyoruz. Dolayısıyla diyor şu anda İsrail Lübnan'da Hizbullah'ın yönetim kadrosunu tamamen çökertti. Resmen kolunu kanadını kırdı. İran hiçbir hamle yapamıyor. İran'ın Irak sahasında ve Suriye sahasında güçlerini, milislerini göremiyoruz. Aynı şekilde Suriye ordusu fiilen çökmüş vaziyette. Bunu görüyoruz. Şam yarın öbürsü gün ondan sonraki gün düşerse biz buna şaşırmayacağız. Bu kadar süratli gelişiyor ve İsrail Golan üzerinden eğer girerse Suriye topraklarına çok parçalı bir Suriye fotoğrafı ortamıza çıkacak. Yani karşımızda adım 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 Afganistanlaşan bir Suriye görüyoruz. Paramparça edilen bir ülke görüyoruz ve bu böyle bir hafta içinde bu fotoğraf şekillenmeye başladı ve puzzle durmadı. Sürekli oynuyor ve Türkiye Bu fotoğrafta hangi rol düşüyor dersiniz? Pakistan rolü düşüyor. Pakistan'da Afganistan işgal edildiğinde Ruslar tarafından on binlerce, yüz binlerce insan Pakistan'a göçmüştü. Daha sonra o insanlar bir kısmı dini medreselerde eğitim alıp geri döndüler ve Taliban'ı kurdular. Dolayısıyla yani Pakistan'ın siyasal İslam'dan, radikal İslam'dan kendini kurtaramamasının bir Amerikan müttefiki olarak en büyük sebebi Afganistan Savaşı'ydı. Biz şu anda sanki bir dejavu yaşıyoruz aslında Suriye'deki şu süreçle beraber. Şimdi gene Serdar'ın yazısına devam edeceğim. Çok önemli şeyler söylüyor. HTŞ'nin İsrail'in düşmanı olmadığı vurgusunu yapıyor ki Jolani'nin bugünkü röportajda verdiği mesajlar doğrudan bunu gösteriyor demektir. Ve adım adım aslında şunu söylüyor. Diyor ki teröristleri İsrail bir sorun olarak görmüyor, bir çözüm olarak görüyor. Ve bu yani bize gösteriyor ki önümüzdeki süreçte İsrail ve Amerika burada Kürt devletinin kurulması ve Kürtlerle Yahudilerin, İsrail'in bir arada yeni bir harita şeklinde ortaya çıkması mümkün. Burada mesele ne? Burada mesele Türkiye. Bakalım Türkiye bu gözüken yani avaz avaz şekilleniyor. Şu anda işin yani yönetiminde, sevk ve idaresinde Türkiye gözüküyor. Ama Ankara'daki diplomatik aklın, siyasi aklın, jeostratejik aklın bu saydığımız gerekçeleri, Trump'ın yeni kabinesini nedenle hesaba katıyor, bunlarla nasıl çalışmayı düşünüyor ben merakla bekliyorum. Göreceğiz. Önümüzdeki günlerde yani biz ağırlıklı olarak bu kritik konuları konuşuyor olacağız. Adım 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 ne olduğunu göreceğiz. Yani Türkiye Rusya karşısında nasıl dezavantajlı pozisyona geçebilir? Rusya hangi enstrümanları kullanarak bizi sıkıştırabilir? Aynı şekilde İran, PKK içindeki İrancı kanadı kullanarak bize içeride veya dışarıda ne tip hasarlar verebilir? Bunları göreceğiz. Umarım olmaz. Ama şu anda gözüken fotoğraf o ki Türkiye fiilen sahada ve aslında Türkiye pratik olarak söylüyorum bu toprak kavgasında, pay kavgasında bir payı koparmış gözüküyor. Ve bu kopardığı payda mevcut iktidara gelecek olan Amerikan neokonları, evangelistlerle, İsraillerle bir müttefiklik fotoğrafı içinde veriyor. Belki de biz yanılıyoruz. Yani şu 9 tane başörtülü çocuğun, kızın, erkeğin neyse İsrail'e ticaret yapmayın diye alınması, tartaklanması, başörtülerinin bıçakla, makasla kesilmesi, bunlar hepsi basına yansıdı. Belki de biz pro-İsrail bir İsrail'e karşı diyoruz ama belki de bizim hükümetimiz yani çoktan işbirliğine hazır.
Yani şöyle İsrail karşıtı falan da değil belki de. Bilmiyorum, bunları göreceğiz zaman içinde. Ama önümüzdeki günlerde dediğim gibi ağırlıklı olarak bunları yaşıyor olacağız. Bu arada Gazze'de 427. gündeyiz ve 44 bin insan hayatını kaybetti 427 günde. Ve Türkiye hala bunlarla ticaret yapıyor. Azerbaycan petrolünün oraya gitmesinde payını almaya devam ediyor. Dışarıdan bir haber daha, YPG Deir Zor'da tutunmuş anladığım kadarıyla. Böyle an be an sosyal medyadan, takip ettiğim sitelerden, bazı Telegram kanallarından böyle her an yeni bir güncelleme, yeni bir güncelleme geliyor. Deutsche Welle'de mesela şu anda önüme düştü bir haber var. Diyorlar ki bu çatışmaların, bu muhaliflerin ve Hayat El Tahrir Şam'ın, HTŞ'nin bu kadar hızlı ilerlemesi, Beşar Esad'ın dönüp Türkiye ile Erdoğan'la masaya oturması konusunda bir karar verirse kimse buna şaşırmasın diye bir yorum yapılmış. Soli Özel konuşmuş Deutsche Welle'ye. Fotoğraf bu. Bunu daha sonra tekrar konuşuruz. Şimdi bir enteresan bir grafik getireceğim. Bu bana göre muazzam önemli bir grafik. Yani Türkiye'deki bizim toplumumuzun hali pür melalini gösteren müthiş bir şey. Eşitsizlikte dünya birincisi olmuşuz. 2008 ile 2023 arasında Türkiye'de kişisel zenginleşme %1708, yani neredeyse 17 kat artmış. 5 yıl içinde Türkiye'de dolar milyonerlerinin sayısının %43 artması bekleniyormuş. Yani kişisel zenginleşme aslında kötü bir şey değil. Ama bu toplumun toplam gelirinden pay alan insan sayısına baktığınızda tepenin, yani zirvedeki o ana parsadan aldığı payın ne kadar hızlı yükseldiğini görüyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'de makas o kadar açılıyor ki geçinemeyenler, sürünenler büyük bir katman haline geliyor. Orta direk yok oluyor ve yukarıda küçük bir azınlık müthiş şekilde zenginleşiyor. İşte grafik bunu anlatıyor. Yani sadece 2023'te, tek başına 2023'te kişisel zenginlik artışı %158 olmuş. Yani bu en önemli tehlikesine toplumsal eşitsizliğin tabii ki güvenlik meseleleri. Yani toplumun alt kısmındaki devasa bir yapı bu kadar ezilirken, inim inim inlerken, bu kadar artış, fiyat artışı geçinemezken gerçekten yani hadi bir örnek vereyim. Dün bu Urla'da işte gözaltı sırasında oradaki kamu görevlileri, polislerle falan saatlerce oturdum, sohbet ediyorum. Dün burada Seferihisar'da bir polis memuru öldürüldü. Bir tane polis memuru Aynen şunu söyledi ki, ya dedi, gerçekten çok ağır şartlarda çalışıyoruz. Gerçekten. Bakın dedi, normalde biz işte 12-24, yani bir mesai anlayışı var. 24 saat çalışıyorsun, eve gidip dinleniyorsun. Böyle bir şey yok ki dedi. Gidiyorsun eve dedi sabaha karşı veya akşam 7'de mesai bitiyor, gidiyorsun. 2 saat sonra mesaj geliyor, tak geri gel. Bir etkinlik olabilir, başka bir şey olabilir. Yani idari büroda çalışan insan sayısı, karakoldaki insan sayısı asla yeterli değil. Ve başka işleri varken insanlar başka işlerle ilgilenmek durumunda kalıyor. Ki burası, yani suç oranı son derece düşük bir bölge burası. Ona rağmen tabii ki yaz aylarında çok yüksek. Bu da kriter değil. İşte Seferihisar'da bir çatışmada bir polis memuru dün şehit edildi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir tane memur dedi ki 52 bin lira maaş alıyorum, 22 bin lira kira veriyorum. Benim hafta sonu, benim kocam da eşim de neyse kamu görevlisi diyelim. Çocuklar var. Bir plan yapıyorsun, hafta sonu bir yere gideceksin. Onun izni sadece hafta sonu. Plan yapamıyorsun. Çünkü sürekli olağanüstü ağır şartlarda çalışmaya zorlanıyoruz. Sürekli telefon, sürekli görev, sürekli nöbet. Ve bunların karşılığında bize ekstra herhangi bir ödeme yapılmıyor. Ve intihar sayılarının poliste bu kadar artmasının sebebinin ne olduğunu anlayabiliyoruz. Türkiye'de ciddi bir depresyon vehameti var. Türkiye'de kullanılan antidepresan oranları Sağlık Bakanlığı'na göre, Eczacılar Birliği'ne göre olağanüstü sayıda rakamlar. Yani Türkiye <coughs> psikolojik bir buhran geçiriyor aslında. Bu tabloya baktığında da bir kısım iktidara yakın olması hasebiyle veya illegal bağlantılardan dolayı işte Dilan Polatlar vesaire birileri korkunç derecede zenginleşiyor. Birileri de hak, adalet, emek, emek, alın teri diyerek işte işçiler, bir yerde polonez işçileri, bir yerde madenciler, her tarafta bir isyan havası var. Böyle bir Türkiye fotoğrafı içeride yönetilemez halde. Bakıyorsun muhalefete, tıs, hiçbir şey yok. Yani şu fotoğrafları anlatıp, yani hem dış politikadaki şu tabloda çıkıp kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Yani bize bir anlatın, kamuoyu bilsin. Siz nasıl bir Türkiye geleceği tasavvur ediyorsunuz? Türkiye nasıl bir yere gidiyor? Türkiye büyüyor mu? Küçülüyor mu? Rahmetli Yalçın, rahmetli de özür dilerim, henüz vefat etmedi. Allah uzun ömür versin. Yalçın Küçük'ün bir lafı vardı. Türkiye'nin önünde iki yol var demişti. Ya büyüyecek ya küçülecek. Başka yolu yok. Belki de bu devlet aklı Türkiye'nin büyümesi için bu adımları atıyor. Ama içeride gördüğümüz tablo pek böyle değil. Ben bunu okuyamıyorum. Ben başka bir şey görüyorum. Umarım yanılıyorumdur. Umarım burada Öcalan'la DEM Parti arasındaki görüşmede ki akıl bir adeta satranç tahtası gibi iki hamle sonra, üç hamle sonra nihayetinde Türkiye'de insanların özgür, müreffeh, gönenç içinde yaşayabileceği bir ülke hayal etmek gerekiyor, ediyorum. Ama bütün veriler bunun tam tersini söylüyor. Bütün veriler. Eğitimin çökmüş, gençlerin yozlaşmış, çok ciddi bir uyuşturucu sorunu var ülkede, çok ciddi. Adalet sistemin düzgün çalışmıyor. Senin memurun artık haline gelmiş belli hakim ve savcılar hoşuna gitmediği vakit birilerinin içeride ipini anında çekebiliyor. Tabii ki milyonlarca, milyon, bir yılda bilmem kaç milyon, 1.2 milyon dava görülüyor. Hepsi böyle oluyor demedim. Demiyorum. Yani adalet sistemi içinde ama şunu biliyoruz ki bir takım hakim ve savcılar artık işi başka şekilde götürüyorlar. Somut örnekler olduğu için söylüyorum. Yani baktığım vakit yargıdaki problem orada. İçeride yani kriminal yapıya baktığım vakit dünyanın en büyük kriminal çeteleri Türkiye'de fink atıyor. Yani sadece bugün Falyalı iddianamesi açıklandı. Öldürülen Kıbrıs'ta Falyalı iddianamesinde kurdukları sistemi anlatıyorlar. Akıl alır gibi değil ya. Yani inanılmaz bir şey kurmuşlar. Binlerce insan bankalarda hesap açtırıyor. O bet sitelerinde hesap alıyor, açtırıyorlar. Paranın böyle katman katman gizlenerek kara paranın nasıl aklandığı, o ATM'lerden paraların nasıl çekildiği, onların kripto paralara nasıl yüklendiği. Yani inanılmaz bir arka tarafta dark, karanlık, böyle bir illegal dünya var. Ya bu baktığım vakit 2023'te tek başına %158 artış. Önümüzdeki 5 yıl içinde Türkiye'de %43 artacak olması dolar milyonerinin sayısı başka neyi gösteriyor? Ortada ne var yani? Çok iyi bir üretim ağı var da biz mi göremiyoruz? Yani yeni nesil çipler mi yapıyor Türkiye'yi? Ne bileyim işte yani Baykarları görüyoruz. Bir tek orada savunma sanayinde bir gelir modeli var ve ciddi anlamda başarılı. Onun da arka tarafında yani Erdoğan'ın damadı olmasının hasebiyle kaynakların nasıl akıtıldığını, bütün bürokratik engelleri nasıl aştığını tahmin edebiliyorum. Tabii ki Türkiye için ve hayırlısı olsun. Yani hayırlı olduğunu düşünüyorum bu arada ben. Hiçbir itirazım yok savunma sanayi olduğu için. Ama bu fotoğraf, bu rakamlar, şu grafik bunu göstermiyor. Genel bütün resme baktığımızda yani hakikaten cadı kazanı, güneyimiz kaynıyor ve adım adım yani burada güneyde bizi çok rahatsız edecek bir takım gelişmeler olabilir. Bunu görüyorum ve dehşetle izliyorum. Umarım ben yanılırım. Umarım bu kadar karanlık, iç karartıcı bir fotoğraf karesi yoktur. Ve her şey çok düzgün planlanıyordur diye ümit edelim. Evet efendim, bugün biraz lafı uzattım.
Ana hatlarıyla gündem bu. Dediğim gibi her an kaynaklardan haber geliyor. Özellikle muhaliflerin ve Heyet El Tahrir El Şam'ın ilerlemesiyle ilgili. Ve yani önümüzdeki günler belki de biz hani Şam'ın düşmesini konuşuyor olacağız. Şam'ın kapısına dayanacaklar. Çünkü Erdoğan bunun sinyalini verdi. Yani demek ki orada böyle bir karar var ki oraya doğru ilerliyoruz. Bu durumda da Esad'ın belki masaya oturabileceği söyleniyor. Bunların hepsi bir olasılık. Bunları göreceğiz. Efendim evet, şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.